İkimiz de incelmiştik. Fakat birbirimize karşı ördüğümüz duvarları aradan kaldırmak için hiçbir çaba harcamadık. Bazen bu duvar da neyin nesi der gibi yaptık. Ama kendi elimizle ördüğümüz çirkin duvarın karanlığına bir inat uğruna sığındık. İnsan kendi üzerine yıkılacağını bile bile bir duvar örüp de ördüğü duvarın gölgesine sığınır mı? Üstelik bu duvarın taşları inat, harcı öfkeden müteşekkil. Ben henüz on beşinde bir çocuk ya da on beşinde bir genç. Ben henüz savaşmamış komutan, ben aynalarda prenses. Ben düşlerde beyaz atlı prensin tergisinde sonsuz baharlar ülkesinin kraliçesi. Ya sen, sen ise bu dünyada senden güzeli yok diyen, sihirli aynama taş fırlatan ya da kraliçeliği bana çok gören, çiğneyip geçemediğim, korktuğum, sevdiğim, çekindiğim, sığındığım, sarıldığım, kızdığım, kızamadığımdın. Sen babamdın. Ben henüz on beşindeydim. Fırtınalı bir denizdim. Durulurdum ve dibimdeki mücevher sandıkları parlardı berrak sularımda. Ben on beşindeydim. Birden alabora olurdum. Yelkenlerim dev dalgalarla savaşırdı. Doğrulmak isterdim, doğrulamazdım. Seni arardım. Bir şey yokmuş gibi davranırdım. Çok şey olduğunu anlamanı bekleyerek. Ben henüz on beşindeydim. Kah tüm pencerelerimi kapatırdım yaşama karşı, kah yüzümde gülücük eksilmezdi sivilcelerime inat. Sivilcelerimden kaptığım sivil düşünceler çoğu zaman krallığına karşı baş kaldırı gibi algılanırdı. Oysa senin krallığında halktan biri olmaktan başka bir amacım yoktu.
Ben henüz on beşindeydim. Elime iş yakıştıramazdım. İş elime yakışmazdı. Elime iş verilse bile elim işte, aklım ele avuca sığmayan uçarı düşlerdeydi. Kırardım, dökerdim, eksik yapardım, tamamlayamazdım. Sen ise beni anlayamazdın. Ben henüz on beşindeydim. Benim gözümde sen eksiksizdin, sen bitmezdin, tükenmezdin. Senin gemilerin hep dalga kıranlarla korunurdu. Sen fırtınalarla çok savaşmıştın. Kolay kolay eğilmezdin. Sen halkını aç bırakmazdın. Hep veren eldin. Ne kadar yaslansak da sen yıkılmazdın. Ben henüz on beşindeydim. Nereden bilirdim senin bu yaşlarda için için kendinle savaştığını? Bazen insan selinin omuzlarında meçhule giden bir gemi olduğunu. Benim hiç kafama takmadığım zaman kavramının senin avuçlarında kor bir ateşe döndüğünü. Yüzünde oluşan çözümsüz ifadelerin benimle ilgisi olmadığını. Henüz on beşindeyim. Benimle uzun uzun konuş olur mu?